Başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2 hafta sonra uzun bir aradan sonra videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Denizli'nin Kızılcabölük'teyiz arkadaşlar. Kızılcabölük'teyiz. Bir iki üç güne geldik arkadaşlar. Hem güzel manzarasıyla hem güzel havasıyla falan arkadaşlar. Şöyle görmüş oluyorsunuz.
Evet.
Havasıyla suyuyla meşhur olan Kızılcabölük'ü görüyorsunuz. Şuradaki şeyi arkadaşlar gördünüz.
Evet.
Kızılcabölük bir de size daha çok size göstereceğim işte arkadaşlar. Böyle göstereceğim. Kameraman Mustafa abi. Mustafa abi de göreceksiniz birazdan. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Başlayalım. Arkadaşlar Mustafa abi görüyorsunuz.
Maskemizi takalım.
Arkadaşlar evet, Mustafa abi de görmüş oldunuz.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Önce arkadaşlar şurayı gidelim. Şöyle. Böyle yeşillikler. Şu biraz ha. Burada kahvehane var. Biraz da var. Dur. Burada arkadaşlar Hanife ve Ahmet Paralı Yöresel Sanatlar Tek Müzesi. Ama para değil. İstedim bedava ama şu an kapalı. Şöyle. Şöyle böyle. Arkadaşlar eski tarihten taşlar şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Yazın çok güzel oluyor. Serinlikleriyle hep beraber çok güzel oluyor. Eğer yorum düşerse gelmeyi unutmayın. Burada da bir de meşhur kebapçı var. Onu da göstereceğim. O Kızılcabölük kebap yazın arkadaşlar. Meşhur kebabı varmış. İnşallah o da bir gün olur.
Evet. Yusuf Aydın kanalına beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada da eski taşlar, bu 500 yıllık bayağı vardır bunlar. Şöyle. Burada da park, Denizli'nin parkı. Bu bir ara sosyal medyada çok şey olmuş. İzmir'de falan oturma gibi bir şey. Aa, burada bir tane kedimiz çıktı. Gel güzellik. Oo, benim en sevdiğim kedilerden birisi. Ne o işte? Oha. Tüy var mı bunun? Tüy bırakıyor mu? Çünkü kucağıma gelse tüy bırakmıyor. Şöyle oturduk biraz. O tüy bırakmıyorsan gelecek. Ya oturacağım.
Şuna bak ya. Allah, buz gibi güzelmiş ya.
Evet arkadaşlar. Bir şeyler.
Evet arkadaşlar, virüs sebebiyle maskemizi mecbur takmak zorundayız. Kedimiz de yanımızda.
Güzel bir kedi. En son Kızılcabölük arkadaşlar videosu Eylül'de çekmiştim. O da hayırda. Şimdi geldi arkadaşlar. Güzel bir video olması dileğiyle.
Dur dur.
Belediyenin park yaptığı görüyorsunuz. Birazdan geleceğiz. Ne yapıp duyun?
Ben çekemedim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir tane güzel bir fotoğraf çektik. Sen bunu bana atarsın tabii. Burada da siyahımız var. Sen güzel çıkmış arkadaşlar. O seni sevdi ha. Lan nasıl yapıyorsun? Burada kasap var arkadaşlar. Güzel bir yer. Hem havasının serin olması avantajlarımızdan birisi. Birazdan daha detaylı göstereceğim. Ben her videoda nasıl kedi çıkar arkadaşlar. Yaptım böyle. Arkadaşlar bir tane asker. Bir tane asker buldum. O zaman arkadaşlar kedimize veda ederek yolumuza devam ediyoruz. Son kez kameraya bak. Son kez baba.
Ismarla bize.
Şu an param yok. Zengin değilim. Futbolcu değilim. Futbolcuyum da. Hatta lisanslı, hatta Türkiye.
Oğlum bir sana bir pite yederdi bize.
Hatta Türkiye futbolcu şeyine lisansım var amatör olarak.
Biz tatlıcıya geçtik mi ya?
Tatlıyı boş ver bence.
Tatlı dondurma istemiyorsun değil mi?
Gerek yok, chips arası daha iyi şimdi dondurma. Daha sonrası için.
Tamam.
Evet.
Dur bakalım.
Bak arkadaşlar. Çok değişik bir yolda Mustafa abi bizi götürdü. Helal olsun be Mustafa abi. Çak. Şöyle.
Ha? Ya abi. Ha, ben nasıl şey.
Şimdi arkadaşlar kahvehaneye gidiyoruz. Açık söyleyeyim, kahvehaneye çok gitmeyen bir insanım. Hatta çok Kuşadası'na gitmeyen bir insanım. Neden gideyim değil mi? Ama ilk kez gidiyoruz o zaman geçelim. Sen gidiyor mu?
Ben de gitmiyorum.
Ya burası da Demirci Camii. Evet arkadaşlar, buradaki meşhur kebapçımız. Arkadaşlar kahvehanedeyiz. Ben de Zafer içiyorum.
Biraz çok.
Hep beyaz içtiğim için arkadaşlar bir kere test ediyorum. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Güzel bir video oldu Kızılcabölük için. Şöyle kahvehane. İyisi de kötü, iyisi de kötüsü arkadaşlar. Güzel video oldu. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayınız. And like 1 TL. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Görüşürüz baba. Kızılcabölük'ten selamlar. Gelmeyi unutmayın Kızılcabölük'e. Mustafa abi sonra ne demek istersin?
Herkese merhaba, herkese hoşça kal diyorum.
Buradan hala bir selamlar.
Selamlar.
Görüşürüz baba. Görüşürüz.